Şimdi Nuri abinin bu kızı kötü emellerine alet edeceği çok açık.
Bu hafta 3'ü yerli 8 film vizyona girecek. Bir Hikayem Var'da kendi filmini çekmeyi hayal eden Mert'in bunu yapabilmek için en yakın arkadaşları Oktay ve Aras'la yola koyulması ve başlarına sarılan belalar anlatılıyor.
Var, ben varım, sen varsın. Almanca bileniniz var mı?
Ja, ich spreche Deutsch.
İşte bu.
Bir Gevrek, Bir Boyoz, İki de Kumru'nun yönetmenliğini ve senaryosunu Osman Dikiciler üstleniyor. 1955 yılında İzmir'i terk ederek Selanik'e gitmek zorunda kalan Hristo, ölen eşinin küllerini İzmir'e getirir. Hristo geçmişle hesaplaşırken büyük bir sürpriz onu beklemektedir.
Bu bizim şarkımız. Düğünümüzde bu şarkıyla dans edecektik hani, hatırlıyor musun?
Bu ay köyden taşınan 9. aile başkanım. İşsizlik fena vurdu milleti.
Ferhan Şensoy, Dost Elver, Serkan Kuru'yu oyuncu kadrosunda bulunduran Muhalif Başkan'da beldelerine hiç turist gelmeyen belediye başkanının turist çekmek için bir güzellik yarışması tertip etmesi konu ediliyor.
Bir yol bulduk arkadaşlar. Bulduk, bulduk. Bulunuldu.
Beyaz Perde'de üçüncü kez izleyiciyle buluşacak Iron Man 3'ün başrollerinde Robert Downey Jr., Samuel L. Jackson ve Gwyneth Paltrow yer alıyor.
Occasionally, save the world. So why can't I sleep?
Fransa-Belçika ortak yapımı Pas ve Kemik'te 5 yaşındaki oğlunu kaybeden Ali ile katil balina eğitmeni Stefani'nin kesişmesi beyaz perdeye aktarılıyor. Zoraki ikili de birbirlerine tamamen zıt karakterler olan iki dedektifin komik maceraları anlatılıyor.
Regarde ta tête, tu pues le flic à 100 bornes.
Il n'y a aucun risque là. C'est chez moi ici, je me fonds dans le décor.
Forgive me, Father, for I have sinned.
Eski suç ortağını ihbar etmemek için 28 yıl hapis yatan Val'ın tahliye olması ve karşılaştığı tehlikeli sırrı anlatan Eski Dostlar, 90'lı yılların başında Kuzey Irak'taki bir Kürt köyünde yaşayan 10 yaşındaki Dana ve 60 yaşındaki Zana adlı iki kardeşin hikayesini anlatan Neredesin Süpermen haftanın diğer filmleri.